Baba gözün aydın, oğlun akında. Anneler annesi.
Anneler annesi, ne mutlu sana. Ağam sabret hele, dönerim bir gün. Demlensin çayımız, dönüş yakında.
Neden gidiyorsun oğlum? Ne işin var orada? Gitme, kal burada. Sevdiklerin hep yanımızda.
Allah her aileye böyle bir şey lütfetmez. Başınız dik, alnınız açık, gönlünüz mesrur, gözünüz aydın olsun. Sizler tarihin altın sayfalarına akıncı anne babası olarak geçebilirsiniz. Bu Allah'ın büyük bir lütfudur. Başka türlü yapmak çocukluk olur, size yakışmaz. Belki de bu mektubu hiç okumayacak, yırtıp atacaksınız. Ama ne yaparsanız yapın, ben sizi her zaman seviyorum.
Burada sana deli diyorlar evladım. Okulunu bitirsen, sonra gitsen.
Anacığım, ben diplomalı bir dönek olmaktansa, diplomamı bir sene sonra alır, muhacir olurum. Size de yakışan bu olur. İnşallah Rabbim size anlayış lütfeder. Okul meselesine gelince, işin ucunda ölüm yok ya, bir sene sonra mezun oluruz, mesele değil. Yeter ki siz benden razı olun. Ben sizden razıyım. Allah da razı olsun. Size karşı evlatlık vazifemi yapamadım. Doğru. Ama büyüklük size yakışıyor. Affedersiniz beni. Zaten hakkınızı ödemem mümkün değil. Ama gelin siz bir âli cenaplık daha yapın. 6 evlattan birisini de Resulullah'a hediye edin.
Çay içmeye bekliyorlardı Ali Aytekin'i ailesi. Ocakta demlenen sıcak bir çay vardı onun için. O gelecek ve hasret sona erecekti. Ali Aytekin ise başka bir sevgiliye kavuşmanın hasretini çekiyordu. Yine bir gün öğrencilerini almış, bütün coşkusuyla pikniğe giderken duasını da eksik etmiyordu. Nehir kenarında biraz rahat bir nefes alabilmekti hedefleri. Piknik mekanında her şey yolunda giderken bir öğrencinin nehirde çırpınmaya başlaması üzerine Ali Aytekin de öğrencisini kurtarmak için suya atladı. Bundan sonra yaşananlar Tuna boyu yiğidinin o çok istediği kapının aralanmasını sağlayacaktı belki de. Sevdikleri hüznü yaşarken o çoktan hayalini kurduğu güzelliklere doğru uçuyordu.
Bir daha çıkamadı. Ayakları bir şeye takıldı. Suyun altında şeyler var işte. Ağaçlar maaşlar var, ona takıldı. Biz ilk önce atlayıp karşıya bir tane adacık vardı. Daha oraya geçtiğini zannettik ama maalesef böyle olmadı.
Benim bu kafama bir ataş düştü ki ne? Sana anlatamam. Ali suyun içindeymiş.
Nasıl haber vereceğimizi bilemiyoruz. Ne diyeceğiz, ailesine nasıl haber vereceğiz? Zor bir durum. Yani sonradan bir şekilde bir haber verdik. Onun orada cenazesini hazırladık, gönderdik. Memleketine gönderdik.
Anana söyleme demiş. Ali'ye ne olduğu bellisiz demiş. Anan duyarsa kalbi durar ölür demiş. Keşke Allah'ım şehidine bir kalkaydı cenaze. Şu annesi, şu da şehit diyelerdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kevser'in başında bizleri beklermiş. Davranın hele, bekletmeyelim. Ölmüş ecdadımızı düşünün bir kere. Toprağın altından bizi seyrediyorlar. Ana, baksana, ninem kızıyor sana. Koyverin evladımı, gitsin diyor akına. Hem dayım da kızmıyor bana. Çünkü Yasin'im ulaştı ona. Baba, dedem kızmaz mı sana? Yakışır mı erlere geri kalmak?
Cenazeye indirip de yüzünü açınca diye. Bundan sıcak buğulanı bir kan aktı diye. Yani bir çok affedersin malı kesen de böyle duman gibi buğ çıkar ya. Öyle bir buğ çıkınca diye hepsi bir de tekbir getirdi diye. Allah hiç şüphemiz kalmadı. Hakiki şehit, 5 günlük sudan ölen şehit kanar mı? Şehidimiz kanadı dediler.
Uzun sözün kısası bu Allah'ın bir lütfudur. Gelin geri çevirmeyin. Tekrar selam eder, cümlenizin ellerinden hasret ve hürmetle öper, dualarınızı beklerim. Hakkınızı helal edin.
Romanya, Karadeniz'e kıyı olan bir ülke. Geçmişten günümüze son dönem yaşadığı faşist rejime rağmen birçok kültürü içinde barındırabilmiş Avrupa'nın en yüksek nüfusuna sahip ülkelerinden birisi. Yaşadığı faşist rejimin etkileri üzerindeyken Köstence'deyiz. Köstence, Karadeniz kıyılarında şirin, güzel bir sahil şehri. Dalgalar ahenkli bir şekilde raks ederken sahilde, insanlık sevdalısı birkaç genç çoktan sokaklara çıkıp yeni bir dünyanın hayaliyle ellerinde fener dolaşıyorlar. Kalp ve ruh birlikteliğini yaşayabilecekleri insanlar arıyorlar ilk önce. Çünkü geçtiğimiz yüzyılın başlarında göç eden Tatarlar bu bölgede yaşıyorlar. Tatar Türklerinin bir kısmı Türkiye'ye, gidemeyenlerse Romanya'ya, Dobruca bölgesine yerleşmişler. Kendi hallerinde hayatlarına devam ediyorlar. İşte hiç tanımadıkları o dönemlerde sahiplenilme duygusunu hissetmeleri için idealist gençlerin karşısına onlar çıkıyorlar.
Romanya'ya giderken de o çocuk yaşlı arkadaşlar o dönemde bütün arkadaşlar öyle gittiler. Yaşları itibariyle hepsi çocuk yaştaydı. Benim yanımdaki o bir kardeşim vardı. Sabaha kadar nöbet tutardı o. Her gün yalnız istisnasız şunu söylerdi o arkadaş. O arkadaşın gördüğü bir rüyaydı o. Hocam bugün Efendimiz teşrif etti sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün üstadımız geldi yani yurdumuza. İnanın böyle. Fakat nasıl bir havaydı bilemiyorum. O bir gün dedi ki hocam dedi bugün dedi daha hiç bunlardan haberimiz yok bizim. Yani bu hadiselerden hiç haberimiz yok. Ben dedi bir rüya gördüm dedi. Ne oldu dedim, hayır olur dedim. Abi dedi benim yardımcımdı, Allah razı olsun. Sizin evin önündeyiz dedi. Ama çok büyük bir kalabalık var dedi evin önünde. Bütün esnaf abiler falan oradalar dedi. Bir yemek veriliyor, yemeği dağıtan Efendimiz Aleyhisselam dedi yani. Efendimiz yemek dağıtıyor. Böyle dedi, biz sizi uğurladık dedi yani orada.
Çok iyi çocuklardı, çok iyi çocuklar. Kendi oğullarım gibi baktım onlara, o kadar sevdim. O günleri de çok özlüyorum. Çok özlüyorum o günleri. Bir daha olsa, gelseler de evvelki vakitlerimizi geçirsek diye sanki aklımdan geçiyor gelsinler bir daha diye. Çok özledim onları.
Tekirgöl'deki Kamile teyzemiz bir gün demişti ki, evladım biz ailecek Karadeniz'in kenarında 6 ay bir çadırda bir Türk gemisi gelir de bizi Türkiye'ye götürür diye Karadeniz'in kenarında çadırda beklemiştik. Ama heyhat o 6 ay içinde bizi oraya götürecek imkan olarak bir gemi bulup da Türkiye'ye gidememiştik.
Biz buralarda kaldıysak sizden ayrı değiliz. Bizler de sizlerle birlikteyiz. Allah'a hamdolsun sizler geldiniz, bizim o hasretimizi giderdiniz deyip kendi evladı için gelinlik evini hazırladığı, evlendirmek için hazırladığı kendi evini arkadaşlara açmış. Arkadaşlarımız orada kalıyor, o bölgeye hizmet götürüyorlardı.
Kâme teyze evet çok candan bir insan. Bize gerçekten bir anne şefkatiyle kucağını açtı, yardımcı oldu. Onun evinde kalmaya başladık. Bu arada diğer arkadaşlarımız da kendi gittikleri kasabalarda, bölgelerde, köylerde insanlarla tanışıyor. Onlar da bir teyze bulmuşlar. Her birisi kendisine bir teyze, bir hala bulmuş. Bu yönden çok farklı bir dönem yaşandı. Yani bize hiçbir müessesenin olmadığı, hiçbir kurumun, yurdun, okulun olmadığı bir dönemde bize teyzeler, ablalar, halalar sahip çıktı.
Mesela emek yapıyorlardı şu balkonda. Birisi kızartma yapıyor şeyde, birisi de sofrayı hazırlıyor. Anne bir bülbül, Abdullah ikinci bülbül, ilahiler falan. Çok hoş bir şey vardı, bir hava vardı.
O Hasan Hoca ile Hakan Hoca dedi ki, biz bu eve geldiğin, bu avul içine girdiğin dedik dedi, burası Allah insanları var burada. Benim tüylerim tiken tiken onları anlattı yani bize. Geldiler evim kapımı açtılar. 8 ay kaldılar bizim evimizde.
Saber Hala bir insanlık heykeli olarak yükseliyor bu dönemde. Karşılarına çıkan bu gençlerin çelikten bir iradeyle donatıldığının farkında. Peki bir kadın ve bir anne olarak muhteşem bir vazifenin başucunda olduğunun farkında mı? Bilinmeyen anaç bir duyguyla öylesine sahip çıkıyor ki vazifesine, sıkıntılı gibi görünen her şey ufalıveriyor gençlerin gözünde. Onu karşılarına çıkaran Allah. O halde bu topraklarda sabit kalıp olabildiğince yardımcı olmaları gerekiyor. Hem kendi değerlerini anlatacaklar, hem de insanlık adına bambaşka kapıları aralayacaklar.
Anaların anası Sabira Ana. Oradan duruyor, bize doğru bakıyor, tebessüm ediyor. Gelin gelin diyor. O geliyor bize. Bazen dediklerini anlıyoruz, bazen anlamıyoruz ama belli ki yani bizleri kucaklamak istiyor. Oradan bize pişirdiği aştan, ekmekten, bilmediğimiz, tanımadığımız yemekler alıyor, onlardan getiriyor, hep ikram ediyor. Oradaki bizim çocuklara sarılıyor, ağlıyor, öpüyor. Böyle bir muhabbet, aman ya Rabbi ya Resulallah, nasıl? İlla evine davet ediyor.
Saber halamız, Allah kendisine razı olsun, orada hakikaten arkadaşlara kucak açmış. Arkadaşların bütün problemlerini hem kendi ailevi, yani arkadaşların kendilerine ait ailevi problemlerini hem de resmi problemler hususunda elinden geleni esirgememiştir. Gerekse yurdun tutulmasında, Fetih Yurdu'nun tutulmasında o dönemde Saber Hala ve Nermin amca o binayı arkadaşlara tahsis ederek talebelerin orada yetişmesini sağlamışlardır. Ayrıca arkadaşların gerek hastanede gerekse başka vize alma hususunda Saber Hala bütün tanıdıklarını kredi olarak o tanımanın kredisini hep arkadaşların lehine kullanmış. Arkadaşların vize alması, hastanedeki işleri veya yurtla ilgili işleri yapılmasında hep yardımcı olmuştur arkadaşlara.